Sayın seyirciler, Türkmenistan'dan Rusya'ya geniş katılımlı bir çalışma ziyareti gerçekleştirildi. İlgili kurumların üst düzey yöneticilerinin de katıldığı toplantılarda taraflar ticaret, ekonomi, sağlık, sanayi, ulaşım, finans ve eğitim alanlarında ikili işbirliği olanaklarını değerlendirdi.
Türkmen heyeti Rusya'da bir dizi görüşme gerçekleştirdi. Heyette Dışişleri Bakanı Raşit Meredov, Devlet Başkan Yardımcısı Serdar Berdimuhamedov'la birlikte enerjiden sağlığa, iletişimden ticarete birçok kurumun üst düzey yöneticileri yer aldı. Görüşmelere Rus tarafındansa Rusya Başbakanı Mihail Vladimirovich Mishustin'le Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov katıldı. Taraflar siyasi diplomatik alanların yanı sıra ticari, ekonomik ve kültürel alanlarda ikili işbirliği konularını derinlemesine tartıştı. Türkmenistan'da yapılması planlanan 6. Hazar Zirvesi'ne ilişkin konular görüşüldü. Görüşmelerin tamamlanmasının ardından taraflar biyolojik güvenliğin sağlanmasına ilişkin bir mutabakat muhtırasını imzaladı. Geçen yıl Türkmenistan'la Rusya arasındaki ticaret hacmi 2019'a göre %39,6 artarak 1 milyar dolara yaklaşmıştı. Rusya'nın ihracat hacmi %19,6 artarken Türkmen ürünlerin ithalatı da iki katına çıktı.